Gel buraya gel. Ne yapıyorsun sen? Alo. Öyle bir muhabbet yok bak sana söyleyeyim. Milleti böyle ezemezsin. Beyefendi, milleti böyle bu şekilde ezemezsin.
Ayıp ediyorsun ama he.
Ya kollarım tutmuyor, kusura bakmayın.
Kollarınız tutmuyorsa sürmeyeceksin.
Aa,
Lan ne oluyor?
Ya kardeşim ne yapıyorsun ya?
aa,
Doktor bey yaralandım.
ben bunları kameraya
Adamın kanaması var.
Tamam beyler, anlaşıldı.
çektim.
Anlaşıldı. Ne yapacağımız anlaşıldı.
Kameraya çektim hepsini.
Sana bir not uzatıyorum.
Kamerada hepsi. Güvenlik kameram var benim.
Doktor bey yaralandım doktor bey.
Yazık olacak evlat. Belediye
Yapma kardeşim yapma. Çok ayıp ediyor. Günah günah.
dur senin kamera, sen de bir el salla bak, kafamda kamera var.
Doktor bey
Sen de bir el salla.
Arkadaşlar hakkınızda şikayetçi olacağım, bilginiz olsun.
Tabii doktor.
Doktor bey ben bir yaralandım. Bana bakar mısınız?
Maalesef, maalesef yanımda sağlık ilk yardım.
Üçlü combo.
Doktor bey bir alta bir kağıt uzatacağım. Bakar mısınız?
Ben ikinizden birine direksiyon eğitimi verecektim sanki. Hanginizdi? Çok benziyorsunuz birbirinize. Ben kime verecektim direksiyon eğitimi?
Dün buna benzer bir olay başımıza yine geldi. Sizin gibi aptal arkadaşınız
Aynen.
Arkadaşlar beni alakadar eder.
şehirden uzaklaştırıldı.
Beni alakadar eden bir durum değil bu. Gidin varsa bir şikayetiniz edin.
Gidelim. Tamam gel uzaklaşalım hadi. Gel. Destek odasına gel bekliyorum.
Destek dediğin neresi anlamadım.
Belediyeye gelin, belediyeye.
Savcılığa gel bekliyorum hadi.
Gelin.
Gel bekliyorum seni.
Belediyeye gidelim, halledelim bu işi.
Fatih.
Beyler ben yani ne zaman savcılığa gidip gitmeyeceğimi ben karar veririm. Yani şimdilik gerekli yerlere şikayet edeceğim.
O zaman bana bir bakar mısınız? Bakın. Yaralandım diyorum size.
Yok maalesef yanımda ilk yardım eşyam yok. Size bakamam, yardımcı olamam.
Efendim daha demin doktor bey ezdiniz, şimdi gelin yardım edin diyorsunuz. Pardon ama anladınız.
Yani evet.
Böyle bir şey var mı ya?
Bu şekilde
Saygısız.
Tamam görüşürüz mahkemede.
davranmanız hiç etik değil arkadaşlar.
Çok çok büyük saygısızlık bu. Devletimin doktorunu
Senden mi
Yani ben size
ez, sonra yardım iste.
öğreneceğim saygı?
Efendim?
Senden mi öğreneceğim ben saygıyı?
düzgün bir şekilde
Sen kes
Senden mi
ikaz ettim.
kardeşim ya.
öğreneceğim ben saygıyı?
Sen kes bir.
Pardon efendim, benden öğrenmeyeceksiniz tabii ki de. Siz en iyisini biliyorsunuz efendim.
O zaman konuşmayacaksın. Biz burada doktorla konuşuyoruz.
Siz en iyisini hak ediyorsunuz efendim.
Tamam, en iyisini hak ediyorsak yol al, bak burada doktorla konuşuyoruz biz.
Ama ayıp ettiğinizi söyleyeyim yani. Çok büyük ayıp ettiniz, onu da bilin.
Beyler bu şekilde bakın
Evet, ayıp ediyoruz.
Ama abilerim tabii ki
Haklısın.
konuşamazsınız.
de siz çok iyi bilirsiniz her şeyi.
Yol al falan bu tarz konuşamazsınız.
Kardeşim ilk önce bu şehirde yaşamayı öğren. Ondan sonra işini yap.
<laughs> Siz bana mı öğretiyorsunuz beyefendi bu şehirde yaşamayı?
Allah Allah.
Ben sana üretiyorum evet.
Hmm, anladım.
Çok çok saygısızca konuşuyor.
Anladım.
Çok çok.
Doktor bey ben bir yaralandım da bana bakar mısınız?
Beyefendi ayakta tedavi pek şey yapmıyoruz.
Doktor bey sonuna kadar haklısınız. Emin olun.
Tasvip etmiyoruz. Hemen şurada hastane var. Hastaneye gitmenizi öneririm. Çünkü film çekilmesi gerekebilir.
Yok ya ufak bir yaralanma. Çok ufak. Yani bir sargı sararsanız düzelir.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Beyefendi yani maalesef şey yok. Dediğim gibi hani ayakta tedavi tasvip etmiyoruz.
Ya bir sargınız yok mu? Sargı sarsanız.
Beyefendi anlatamıyorum galiba.
Abi
Ayakta tedavi
Abicim siz ne işe yarıyorsunuz o zaman?
bunlar ne yapmaya çalışıyor bu? Abi gerçek hayatta sen doktoru izleyeceksin.
ayakta tedavi tasvip etmiyoruz.
Doktor da ayağa kalkıp seni
Ne işe yarıyorsunuz
Hastane hemen şurada.
iyileştirecek. Pardon ama
peki siz?
Hastaneye gidin,
Götürün beni
kafana uçan tekme
hastanede ilgilenelim.
hastaneye, arabam yok.
yapıştır.
Yürüyecek takatım yok benim.
Götürün beni değil de rica şeklinde ederseniz elbette götürürüm.
Oğlum bunlar nereye?
Üslubunuza biraz dikkat edin. Doktor olmam, insan olduğum gerçeğini değiştirmez.
Kardeşim gel benim arabaya bin, ben seni hastaneye götüreceğim. Kardeşim gel benim arabaya.
Doktor bey beni rica etsem bir hastaneye götürür müsünüz?
Tabii beyefendi ne demek buyurun.
Kardeşim gel.
Efendim bunları polise vermek lazım. Gerçek.
Sıkıntı yok ya beyefendi.
Doktor bey bir de arkamızdan dedikodu mu yapıyorsunuz? Ayıp, hiç yakışmıyor.
Yok, biz bir şey söylemiyoruz. Ha, bu muhabbeti daha fazla uzatmayalım arkadaşlar.
Doktor Civan'ım şu bacağıma bakabilir misin bir ya?
Uzanabilir misiniz bir? Ha, beyefendi bacağınızda bir yani sıkıntı göremiyorum. Ya bir kırık çıkık varsa da hastaneye gitmeniz lazım bir
Ya gözükmüyor mu? Bir
Bu.
kontrol için.
hastaneye gideyim o zaman, sağ olun.
Bu. Bu. Bak rol bu.
Aracınız var mıydı? Bırakabilirim istiyorsanız.
Bu abi. Bu rol budur.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.